Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen de iyisin değil mi?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Murat, bugün altıncı sınıf arkadaşlarımıza çok değerli, çok kıymetli bilgiler aktaracağız. Paragraf, parçada anlam konusuna devam ediyoruz. Önemli başlıklarımız var. Hazırız değil mi Murat?
Hazırız hocam.
Evet, o zaman ne yapalım? Başlayalım.
Başlayalım hocam.
Evet sevgili arkadaşlar, ilk başlığımız geldi. Sınavlarda ve testlerde çok karşılaşacağınız bir başlık bu. Geçiş ve bağlantı ifadelerini aktarıyorum. Dikkatle beni dinliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, geçiş ve bağlantı ifadesi cümleler arasında bağlantı kurmak, düşüncenin daha akıcı, daha anlaşılır olmasını sağlamak için kullandığımız bir takım kelime ya da kelimelerdir. Biz bunlara geçiş ve bağlantı ifadeleri diyoruz. Nerede ne kullanıyoruz? Hangi geçiş ve bağlantı ifadelerini kullanıyoruz? Bunlar önemli. Bunları daha dikkatli dinlememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, neler kullanıyoruz? Sırasıyla aktarıyorum size. Ama, fakat, ancak, rağmen. Bakın arkadaşlar, bu dörtlü neymiş? Ama, fakat, ancak, rağmen. Eğer bir cümlenin içerisinde cümlelerin arasında geçiş yapılırken ama, fakat, ancak, rağmen kelimelerini, ifadelerini görmüşseniz ne işe yarıyor orada biliyor musunuz? Bir düşüncenin akışında olumlu bir şey söylerken olumsuza geçmek için ya da olumsuz bir şey söylerken olumluya geçmek için, yani zıtlık ilişkisi kurmak için kullanmış olduğumuz geçiş ve bağlantı ifadeleri. Evet, devam ediyorum. Başka nelerimiz var geçiş ve bağlantı ifadelerinde? Bununla birlikte şeklinde bir ifade kullanabilirim. Öyle değil mi arkadaşlar? Bazen bakıyorsunuz bir cümle bir şey söylüyor. Ondan sonra diyor ki bununla birlikte diyor, tekrar yeni bir şeye başlıyor. Eğer böyle bir ifadeyle karşılaştıysanız belirtilen duruma başka bir bilgi daha ekleniyor anlamında bir geçiş ve bağlantı ifadesi kullanılıyor. E pekala, başka? Öte yandan ifadesi var. Bir cümle var. Ondan sonra ne diyor? Öte yandan diyor, devam ediyor. Eğer böyle bir şeyle karşılaştığınızda belirtilen duruma farklı bir bakış açısı daha getirildiğine, farklı bir bakış açısı daha eklendiğine işaret ediyor. Böyle bir anlam çıkıyor arkadaşlar. Evet, başka nelerimiz var? Şimdi sayıyorum arkadaşlar. Buraya tekrar dikkatli bir şekilde sizler de benle beraber sayın hatta. Neymiş? Önce, sonra, ilk olarak, daha sonra, aynı anda, o esnada, en son. Bakın tekrar sayalım. İlk olarak, önce, sonra, daha sonra, ardından, aynı anda, o esnada, en son. Bu ifadeleri gördünüz. Bir cümle içerisinde bir şey söyledikten sonra bu saydığım ifadeleri kullandı, sonra devam etti. Eğer böyle bir durumla karşılaşmışsanız olaylar zaman sırasına göre anlatılıyor. Bize olaylar zaman sırasına göre aktarılıyor Bunu anlayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Örnekler üzerinde görelim mi? Bunları bir örnekler üzerinde görelim ve ne olduğunu birlikte tespit edelim. İlk örneğimize başlıyorum. Herkes kazanacağını düşünüyordu. Ancak yarışmayı kaybetti. Bakın, herkes kazanacağını düşünüyordu ancak yarışmayı kaybetti. Bir yargı, bir düşünce verdi. Sonra geçiş ve bağlantı ifadesi kullandı. Sonra tekrar devam etti. Ne yaptı? Olumlu bir şeyi söyledikten sonra olumsuza geçti. Ne yaptı? Zıtlık ilişkisi kurdu. Hangi geçiş ve bağlantı ifadesi? Ancak geçiş ve bağlantı ifadesi. Evet, bir alttaki örneğe bakalım arkadaşlar. Yoğun çalışıyor. Bununla birlikte ailesine de zaman ayırıyordu. Bu örnekteki bununla birlikte geçiş ve bağlantı ifadesine baktığımızda şunu anlıyoruz arkadaşlar. Yoğun çalışmasına ek olarak farklı bir özellik daha eklenmiş. Bize bu anlamı katmak için destek olan bir ifade bu. Bununla birlikte ifadesi. Bir alttakine bakıyorum. Arkadaşıyla vakit geçirir. Öte yandan yalnız kalmaktan da hoşlanırdı. E buraya baktığımda öte yandan ifadesini görüyorum. Peki ne anlamı kattı buraya? Farklı bir bakış açısıyla zıt gibi görünen bir yönü daha verilmiştir. Evet, biz bunu anlıyoruz arkadaşlar. Evet, bir alttaki örneğe bakıyorum. Bu tatilde özellikle doğa yürüyüşleri çok keyifli geçiyor. Bu ifadeye baktığımda özellikle şeklinde bir geçiş bağlantı ifadesi kullanıldığını görüyorum. Doğa yürüyüşleri diğerlerinden ayrı olarak vurgulandığı anlamı katsın diye kullanılmış. Evet, bir alttaki örneğe bakıyorum. Ali hem dikkatli bir sürücü hem de trafik kurallarına uyan biridir. Hem hem de ifadesini görüyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? Bir kişinin iki olumlu özelliğini birden vermek için kullanılmış bir geçiş bağlantı ifadesi. Evet, en alttaki örneğimize bakıyoruz. İlk olarak pencereleri açıp evi havalandırdı. Şimdi burada ilk olarak ifadesini görüyoruz. Ne yaptı arkadaşlar? Yapılacaklar sıralamasında ilk adımı, ilk önce olanı söylemek için kullanılmış bir geçiş ve bağlantı ifadesi. Sevgili arkadaşlar bakın, burada biz zaten burası önemli diyerek geçiş ve bağlantı ifadelerini sizlere sıraladık. Hangi ilişkide kullanacağız? Ama ifadesini kullanıyorsak zıtlık ilişkisi kuruyoruz. Özellikle ifadesi varsa vurgulama yapmak için kullanılıyor. Ve hem hem gibi ifadeler görmüşsek ekleme yapıldığı anlamına gelen bir geçiş bağlantı söz konusudur. Örneğin mesela şeklinde ifadelerle karşılaşmışsanız örnekleme yapılacak arkadaşlar. Bunu anlayacaksınız. Sonuç olarak dolayısıyla bu nedenle ifadelerine denk geldiyseniz özetleme ve sonuç bildirme yapılacaktır. Bunlar sayesinde özetleme ve sonuç bildirme anlamı elde edilecektir. Bunu anlıyoruz arkadaşlar. Ya Ya şeklinde ifade görüyorsunuz bir cümlenin içerisinde. Eğer böyle bir şeyle karşılaşmışsanız seçenek verilecek. Ya o ya o şeklinde seçenek bildirme işine yarayan bir geçiş bağlantı ifadesi. İlk olarak diyorsa başlangıç bildirme, önce sonra ifadeleriyle karşılaşmışsanız arkadaşlar bize zaman sıralaması yapmak için kullanılmış bir geçiş ve bağlantı ifadesi kullanıldığını anlıyoruz. Daha sonra ifadesiyle karşılaştıysanız zaman sıralaması, ardından şeklinde bir ifadeyle karşılaşmışsanız devam eden bir sıralama olduğunu, aynı anda ifadesiyle karşılaştıysanız eş zamanlı, bilinçli bir şekilde iki eylem şeklinde bir algılama söz konusu olmalı arkadaşlar. Ben bunu özetliyorum arkadaşlar. Kafanız karıştıysa aynı anda ifadesiyle karşılaştıysanız eş zamanlı. Bunu bilmeniz yeterli. O esnada ifadesiyle karşılaşmışsanız aynı şekilde eş zamanlı bir geçiş bağlantı ifadesi kullanılmış anlamına geliyor. Son olarak da en son ifadesiyle karşılaşmışsanız sonuç ya da kapanış yapılıyor. Bu işe yarayan bir geçiş bağlantı ifadesi vardır anlamına geliyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yepyeni bir başlıkla videoya devam ediyoruz. Anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları. İlk önce ne yapıyorum? Anlatım biçimlerini aktarıyorum. Evet, bir, tanıtma. Arkadaşlar bu ifadeyi ilk defa duyuyorsunuz. Tanıtma. Nedir bu tanıtma? Bir kişi, bir yer, bir kurum ya da bir eser hakkında bilgilendirici ve tanıtıcı bilgiler aktarılıyorsa tanıtma metni okuyorsunuzdur. Örnek, Piri Reis bin dört yüz altmış beş yılında Gelibolu'da doğmuştur. Denizci, haritacı ve coğrafyacı olan Piri Reis özellikle dünya haritacılığına kazandırdığı detaylı haritalarla tanınır. En meşhur eseri bin beş yüz on üç yılında çizdiği ve Amerika kıtasının da yer aldığı ilk dünya haritasıdır. Ayrıca denizcilikle ilgili önemli bilgiler içeren Kitab-ı Bahriye adlı eseri yüzyıllar boyunca birçok denizciye rehberlik etmiştir. Arkadaşlar bu metin bir tanıtma metnidir. Piri Reis'i tanıtmak amacıyla yazılmıştır. İkinci başlığıma geçiyorum. Açıklama. Açıklama bir konuyu, kavramı ya da herhangi bir düşünceyi tanıtmak, o konuyla ilgili açıklama yapmak, bize bilgi vermek için yazılmışsa biz ona açıklama paragrafı diyoruz. Örnek üzerinde görelim. Geri dönüşüm atıkların yeniden işlenerek üretim sürecine kazandırılmasıdır. Cam, plastik, kağıt ve metal gibi maddeler geri dönüştürülebilir. Bu süreç hem doğal kaynakların korunmasına hem de enerji tasarrufuna katkı sağlar. Örneğin kullanılmış bir alüminyum kutunun geri dönüştürülmesi yeni bir kutunun üretilmesine göre yüzde doksan beş oranında daha az enerji tüketir. Arkadaşlar bu parçayı okuduğumda net bir şekilde şunu söylüyorsunuz değil mi? Evet, yazar bize bir bilgi vermiş, bize bir bilgi aktarmış diyoruz değil mi?
O zaman bu yazı bir açıklama yazısıdır. Üçüncü başlığımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü başlığımız öyküleyici anlatım. Bir diğer ismi öyküleme. Öyküleme, bir yazı var ortada. Ama bu yazıda ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Olay anlatılıyor. Gerçek bir olay olabilir, uydurma bir olay olabilir. İnandırıcı bir olay olabilir ya da hiç inanılması mümkün olmayan bir olay da olabilir. Hiç fark etmez. Olay anlatılıyorsa öyküleyici anlatım vardır. Örnek üzerinde görelim. Okuldan çıktığımda hava kararmaya başlamıştı. Eve yürürken parkın köşesinde bir yavru köpeğin iniltisini duydum. Yanına yaklaştım. Titriyordu. Bir ayağı da aksıyordu. Etrafıma bakındım. Sahibi falan yoktu. Ceketimi çıkarıp onu sardım. Seni böyle bırakmam dedim sessizce. Eve vardığımda annem kapıyı açtı. Şaşkın gözlerle tüylü misafire baktı. Birkaç saniyelik sessizlikten sonra gülümsedi. İçeri al bakalım. Önce bir ısınsın dedi. O günden sonra Pati bizim aileden biri oldu. Evet arkadaşlar, bir olay anlatıldı mı? Anlatıldı. O zaman bu bir öyküleyici anlatım. Dördüncü başlığımıza devam ediyorum arkadaşlar. Betimleyici anlatım, diğer ismiyle betimleme. Varlıkların belirgin ve ayırt edici özelliklerini zihinde canlanacak şekilde aktarmaktır. Ya da şöyle diyebilir miyim? Gördüğümü kelimelerle ifade ediyorum. Gözümün gördüğü her şeyi kelimelerle ifade ediyorum. Biz buna betimleyici anlatım diyoruz. Örnek üzerinde görelim. Ayten teyze mahallemizin en dikkat çekici simalarından biridir. Kısa boylu, tıknaz yapılı bir kadındır. Alnındaki derin çizgiler yılların yükünü yüzüne işlemiştir. Gümüşi renkteki saçlarını her zaman topuz yapar, daima desenli yazmalarla başını örter. Elleri nasırlı ve hafifçe çatlamıştır. Uzun yıllar tarlada çalıştığı bellidir. Her zaman güler yüzlü ve neşeli olan Ayşe teyze yufka yüreklidir ama sözünü de sakınmaz. Dürüstlüğüyle, çalışkanlığıyla, yardımseverliğiyle herkesin gönlünde taht kurmuştur. Arkadaşlar parçaya baktığım zaman birinin dış görünüşü ve iç dünyası ile ilgili bilgiler aktarılmış mı? Aktarılmış. Bu bir betimlemedir. Pekala hocam, karşımdaki insan değil, ben bir doğa manzarası aktarıyorum. Kelimelerle ifade ediyorum. E onun iç dünyası olmayacak. E olmadığı için ne yapacağım arkadaşlar? Sadece gözün gördüğünü aktaracağım. E ben insan tanıtırken hem görünüşünü hem de duygu dünyasına dair bir şeyler söyleyebiliyorsam biz İkisine de betimleme diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu başlığı da tamamladık. Devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, sınavlarda en çok çıkan başlıklardan bir tanesiyle devam ediyoruz videomuza. Düşünceyi geliştirme yolları. Evet, sırasıyla ilerliyorum. Bir, tanımlama. Bir kavramın ne olduğu ile ilgili bilgi vermektir. Kısacası özetle şöyle diyebilirim. Nokta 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 nedir? O noktaya istediğimizi koyarız arkadaş. İşte oradaki boşluğa istediğimizi koyacağız. Nokta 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 nedir sorusuna cevap verecek cümleler kullanmaktır. Örnek, origami nedir? Bakın arkadaşlar, bu soruya cevap veriyor mu? Origami kağıt katlama sanatıyla çeşitli şekiller oluşturma işidir. Cevap geldi mi?
Geldi, öyle değil mi? O zaman bu cümle bir tanımlama cümlesidir. Düşünceyi geliştirme yollarının ikincisiyle devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. İkincisi karşılaştırma. Birden fazla varlık, birden fazla kavram ya da birden fazla durumun kıyaslanması, benzerliklerini, farklılıklarını, üstünlüğünü ya da eşitliğini dile getiren cümleler kurduğumuzda biz karşılaştırma yapmış oluruz. Örnek üzerinde görelim. Bisiklet, motosiklete göre çevreci, sessiz ve sağlık açısından daha faydalıdır. Ancak motosiklet uzun mesafelerde daha konforlu bir ulaşım sağlar. Bisikletle giderken fiziksel güç gerekirken motosiklet kullanmak için sadece denge ve kontrol yeterlidir. Ayrıca motosikletin bakım ve yakıt giderleri bulunurken bisikletin giderleri çok daha azdır. Evet arkadaşlar, ne yapmış? Bisikletle motosiklet karşılaştırılmış. Birden fazla birkaç yerde karşılaştırma cümlesiyle karşı karşıya kaldık, öyle değil mi? Evet, ne yaptık? Karşılaştırmayı tamamladık. Benzetme ile devam ediyoruz. Benzetme ise arkadaşlar bir varlık var, bir kavram ya da bir nesne. Ben bunu anlatmak istiyorum. Bunu anlatmak için başka bir nesneden faydalanıyorum. Başka bir varlıktan, başka bir kavramdan faydalanıyorum. Onu ona benzeterek, kıyaslayarak anlatmaya çalışıyorum. Biz buna benzetme diyoruz. Örnek üzerinde çok daha iyi anlayacaksınız. Bilgi karanlık bir ormanda taşıdığımız fener gibidir. Bilgi bir fener gibidir dedi. Bilgiyi fenere benzetti mi? Benzetti. İşte bu cümle bir benzetme cümlesidir. Dördüncüsü örneklendirme. Örneklendirme başlığı ile de devam ediyoruz. Bir düşünceyi ya da olayı daha anlaşılır, daha belirgin kılmak için bir kişi, eser ya da olayı örnek vermektir. Örnek üzerinde aktarıyorum arkadaşlar. Sorumluluk sahibi olmak bireyin hem kendine hem çevresine karşı görevlerini yerine getirmesidir. Bir öğrencinin ödevlerini zamanında yapması ya da sabah çöpü dışarı çıkaran bir çocuğun davranışı sorumluluk bilincinin göstergesidir. Bu tür davranışlar bireyin toplum içinde güvenilir yer edilmesini sağlar. Arkadaşlar bir düşünce ortaya atıldı. Ne dedi düşüncede? Sorumluluk sahibi olmak bireyin hem kendine hem de çevresine karşı görevlerini yerine getirmesidir şeklinde bir düşünce ortaya kondu. Buna dair de örnek verildi mi? Öğrencinin ödevini yapması ya da sabah çöpü dışarı çıkaran bir çocuğun davranışı şeklinde iki tane örnek verildi, öyle değil mi? İşte buna biz örneklendirme diyoruz. Düşünceyi geliştirme yollarının beşincisi sayısal verilerden yararlanma. Düşünceyi kanıtlamak için sayısal veriler kullanıyoruz yazının içerisinde, parçanın içerisinde. Örnek veriyorum. Kitap okuma alışkanlığı bireylerin dil gelişimi ve hayal gücü açısından oldukça önemlidir. Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de bireylerin yalnızca yüzde on üçü düzenli olarak kitap okumaktadır. Bu oran Avrupa ülkelerinde ortalama yüzde elli dokuzdur. Uzmanlara göre bu fark kültürel gelişimi doğrudan etkilemektedir. Arkadaşlar bir düşünce aktarıldı bize, öyle değil mi? Bu düşünce aktarılırken bu düşünceyi daha inandırıcı, daha gerçekçi, daha akılda kalıcı olsun diye bize bir takım sayısal veriler verildi. İşte bu sayısal verilerden yararlanmadır. Evet, altıncısı ve sonuncusunu aktarıyorum arkadaşlar. Tanık gösterme. Diğer ismi alıntı yapma. Arkadaşlar bu ikinci ismi de lütfen aklınızda tutun. Tanık gösterme ile alıntı yapma aynı şeydir. Nasıl oluyor? Bir düşünceyi desteklemek için siz bir düşünce veriyorsunuz, bir düşünceyi anlatıyorsunuz, aktarıyorsunuz. Bunu yaparken alanında uzman, tanınmış, bilinmiş bir kişinin ismiyle beraber onun sözüne yer veriyorsunuz. Ne yaptınız? Tanık gösterme yaptınız. Örnek üzerinde görelim. Toplumun gelişmesi için herkesin üzerine düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmesi gerekir. Bir öğretmen öğrencilerini en iyi şekilde yetiştirmeli, bir doktor hastasına en iyi hizmeti vermelidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Bu anlayışla çalışan her birey ülkesine gerçek anlamda hizmet etmiş olur. Arkadaşlar bir düşünce aktarıldı. Aktarılırken bilinen, tanınan birinin ismi, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün ismiyle beraber onun sözüne yer verildi mi? Verildi. E ne oldu? Tanık gösterme gerçekleşti. Alıntı yapma tam olarak budur işte arkadaşlar.
Hocam bitti galiba.
Evet Murat, biz bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlara çok kıymetli, çok değerli bilgiler aktardık.
Hocam çok güzel. Arkadaşlarımıza videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar diyorum ben de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.